Kim çıkardı lan karakterimin ayakkabısını? Biraz canımızı susamış gibi atladık ya. Öleceğiz büyük ihtimal burada ya. Büyük ihtimal demeyeyim yani, öleceğiz yani burada. Bak kaçış yok bence. Her zamanki gibi şu eve atlayacaktık ama yine artık gir. Siktir it ananı Yani ciddisin ya. Hiçbir şey yok. Oh be. Oh. O öldürdük sonunda da. Hiçbir şeyimiz yok. Helal bize. Şu kullanmak gerekiyor. Canımızı yükseltemeyeceğiz abi bu gidişle. Çok saçma sapan oynuyorum ha. Loot'umuz bayağı bir iyi. Korktum amına. Niye sıkmadı acaba? Şuradan bir şey atmamız gerekiyor. Oh. Kişi. Çok yakında. Şimdi bu 3x kullanma var.
Ben göremiyorum ya. Sesi de fazla alamıyorum arkadaşlar. Kulaklığım yok. O yüzden çok güzel. AK'yi bu yüzden seviyorum ya. Uzak mesafede çok işe yarıyor. Aşağıda bir adam daha var. Bu arabanın sesi böyle miydi lan? Ben hiç bu arabayı kullanmam. Of, yanlar çok iğrenç. O değil, bu tek videoda 10 dakikayı geçirdik herhalde ya. Değil mi? Benim için gayet iyi ya. Ya burayı hiç sevmiyorum ya. Ah be koçum. Ah be koçum. Ah. Ah be koçum. Ne yaptın kendine ya?
Abi şeyler 6x. Benim buradan kaçmam gerekiyor abi. 3 kaldık, 3 kaldık abi. Hadi. Alacağız bu oyunu. Pusarak oyunu kazanacağız lan, hadi ya. Şu an adamı göremiyorsam körümdür zaten. Aha gördüm. Alanı alamadık abi ya. İkinci olduk. Lanet olsun ya. Neyse. Olsun ya. Güzel oyundu gençler. Şahsen kendimce oyunu birazcık hızlandırmış olabilirim. Dışarıdaki sesler gelmiş olabilirim bazı yerlere. Ama gayet güzeldi. Pusarak her şeyi yaptık. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ana bu ne lan? Al diyelim. Hadi bay bay.